Şimdi bitiriyoruz. Bu sene programlarda, daha doğrusu 2,5 senedir programlarda ben bir şeyden illa bahsediyorum. Kanuni Sultan Süleyman Han. İlla anlatıyorum. Öyle haremden hürreme, haremden hürreme bir adam değildir yani bahsediyorum. 3000'in üstünde Muhibbi mahlasıyla şiir yazan. Hatta şiirlerinden bir tanesinde umaram her bir adın ayrı şefaat eyliye, Ahmed-i Mahmud, Ebul Kasım, Muhammed Mustafa diyen. Hatta saraydaki boş vakitlerinde kendi eliyle tahta kutular yapıp bu kutuları sattıran gizlice, parasını gizlice Medine-i Münevvere'ye gönderip helal paradır bununla efendimin ravzasına kandillere gül yağı alsınlar, belki şefaate vesile olur diyen. 46 senelik tahtta duruşunun 44,5 senesi seferde geçen, nitekim bir sefer dönüşü Zigetvar'da şehit olan, uzatabilirsiniz mevzuyu. Bir adamdır ama öyle haremden hürreme bir adam değildir Kanuni diye uzun uzun anlatıyordum programlarda. Artık anlatmıyorum. Çünkü nur topu gibi bir Fetih 1453'ümüz oldu. Allah'tan o kadar muhteşem değil. Kimler seyretti Fetih 1453? Hay Allah affetsin. İnşallah. Ben de seyrettim. Ben de seyrettim. Azıcık konuşalım. Konuşalım çünkü bakın. Ecdat, Kutlu Doğum Haftası diyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyoruz. Şöyle bir ecdadın torunlarısınız. Devletinin ismi Devlet-i Ali Osmani, Devlet-i Ebed Müddet. Üçüncü adı Devlet-i Aliye-i Muhammediye. Derler ki kemalat teferruattadır. Medeniyet detayda gizlidir. Bir iki misal arz edeyim. Osmanlı Selatin camilerin ikinci müezzinlerini ama zatlardan seçmiş. Sebep, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın iki müezzini vardır. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh, Abdullah İbni Ümmü Mektum radıyallahu anh. İkinci müezzin amadır. Demişler ki ona mutabaat edelim. Onun ikinci müezzini amaydı. Bizim de büyük camilerimizin ikinci müezzinleri amadan olsun demişler. Detay. Medine-i Münevvere'de Sinan yapısı bir cami vardır. Küçük bir camidir, ufacık, siyah taşlardan yapılmış. Sinan da Kanuni döneminin bu arada mimarıdır. Siz çok iyi biliyorsunuz gerçi. Bazen soruyorum, dizide olmayan karakteri bilmiyorlar o dönemde yaşadığını. Beşiktaşlı Yahya, Taşlıcalı Yahya, Piri Reis, Baki, Fuzuli, Barbaros, Sokullu, Sinan, daha uzat uzatabilirim. Ebu Suud Efendi, hepsi o devrin zatları. Ama dizide yok hocam diyor.
Ne olacak gerçi dizilerden öğrendik. Çocuk diyor ki Yaprak Dökümü'nün kitabı çıkmış diyor, gidip bir baksak. Ya o yeni popüler diziler neler var onlar için? Ha, Aşk-ı Memnu'nun kitabı çıkmış, var mı sizde diyor. Ne olacak ya halimiz? Neyse. Ne diyorduk biz? Ha, ecdat, medeniyet, teferruat, incelik. Bir vakıf söyleyeyim size. 5000'e yakın vakıf var Osmanlı'da. Vakfın bir tanesinin adı şu. Çalıştığı evdeki porselen ya da cam benzeri eşyayı kıran hizmetçilerin zararını tazmin vakfı. Bak, bir evde çalışıyorsun, bir şeyi kırdın, mahcup olacağım, mahzun olacağım. Yani göçebe leylekleri düşünen ecdat, onlara dinlensinler diye bak bunu düşün. Niye düşünmüş diye çok düşündüm. Bir hadise var Asr-ı Saadet'te. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çarşıda geziyor, bir kızcağızı ağlarken görüyor. Ne oldu diyor. Ben diyor efendim işte filan evde hizmetçiyim, bana para verdiler, parayı kaybettim, şunu alamadım. Ne kadar? Şu kadar. Cebinde diyelim 3 akçe var, ikisini veriyor ama şu da şöyle diyor, son akçeyi de veriyor. Diyor ki bana gene de kızarlar geç kaldım diye. Gel diyor beraber gidelim. Geliyor kapıyı çalıyor. Kapısını çaldığı bir Yahudi. Açıyor. Sen diyor bunun için, sen diyor bunun için mi geldin benim kapıma? Bunun için geldim. Allah Resulü'nün ellerine kapandı. Bu din hak bir dindir diye. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hizmetçi mahzun olmasın diye bir Yahudinin kapısına kadar gitmiş, ecdadın bu hadiseden çektiği nüve Osmanlı medeniyetinde bir vakıf olarak abideleşmiş. Yani özde hep o muhabbeti Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem var. Anlayana, anlayana. Tarih malum yaşanır ama sonradan yazanlar ve okuyanlar kendi tarafından bakarak yazarlar ve okuturlar. Birine sorarsanız öyledir diye. Bununla alakalı misalleri de çoğaltmak mümkün. Çok sabır sınırlarınızı zorlamak istemiyorum. Fetih 1453 iyi bir filmdir. 17 milyon dolar bütçesi vardır diyorlar. 3 yılı aşkın emek harcanmıştır. Bir risk göze alınmıştır. Bir ilk yapılmıştır ve başarılmıştır. Faruk Aksoy bu filmle kendi rekorunu egale etmiştir. Neredeyse ikiye katlayarak takdire şayandır. Bir defa şey yapmayalım. Bu milletin o karakteristik özelliklerinden birini de biz yapmayalım sahnede. Yani her güzelliğe bir kusur bulmak yerine emek verenlere evvela saygı duyarız. Teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. Ama bu birazcık eleştirmemize mani değil. Azıcık filmi de konuşabilmeliyiz. Çünkü Fatih bizim Fatih'imiz.
Şuradan başlayalım. Bir kadıncağız hocaya gelmiş. Hocam demiş, bir soru soracağım galiba, vaktin var mı? Demiş, var kızım sor. Diyorlar ki Yunanistan taraflarında bir kadın evliya çıkmış. Tam kızını kesecekken şeytan bir geçi getirmiş. Doğru mu? Madem. Hoca demiş ki evladım ben bunun neresini düzelttim? Yunanistan değil Arabistan. Kadın evliya değil İbrahim Peygamber. Kızı değil oğlu. Şeytan değil melek. Geçi değil koç. Neresin? Şimdi mevzu Fetih 1453 olunca söze bu fıkrayla başlamak lazım. Mesela şuradan başlayalım. Ulubatlı Hasan Fatih'in kılıç hocası filan değildir. 28 Mayıs 1453 gecesi çadırın içinde dua ederken dışarıda amin diyen genç askerdir. Fetih'ten bir gün önce Fatih'le karşılaşır. Ertesi gün şehit olur. Macar Urban'ın bir kızının olup olmadığı belli değildir. Varsa bile Ulubatlı Hasan'ın o kıza aşık olup o kızı Bizans'tan aşkının hatırına Urban'ı da alıp getirme ihtimali yoktur. Hadi buna da var diyelim. Ulubatlı Hasan sancağı surları diktikten sonra 4 kilometre ötedeki Macar güzeline bakıp hayatım senin için İstanbul'u da aldım bakışı fırlatmamıştır. Hele ki Macar kızı Hasancım sen huzur içinde öl, ben Hasancan'ı büyüteceğim diye. Kardeşim böyle bir şey yok. Olmaz. Olmaz. Peki. Peki. Başka? Başka? Çok. Fetih'te 4 tane top var. Üçünü bizzat Fatih Sultan Mehmet Han çizdirmiş. Macar Urban'ın topu bozulduğu vakit o eksikliği gideren yine Fatih'tir. O yaşına rağmen 9 tane dil bilir, dirayetli bir padişahtır. Öyle İstanbul alınmadı diye tesbihi kırıp üstünde anaokulu bebeleri gibi tepinen obsesif bir tip değildir Fatih Sultan Mehmet'e. Bunlar da öyle değil. Eksik çok. Eksik çok. Yani hemen öyle şey yapmışız, böyle bir şey de yok. 3 defa saldırdık, neredeyse alamıyorduk, asker yıkıldı yıkılacak, böyle bir şey yok. Ufak bir taarruz, ikincisinde zaten İstanbul'u almışız, vermişler. O da öyle, ayrı dava. Ama bunlar kabul edilebilir. Çünkü adamların 17 milyon dolarlık bütçesinde 500 dolar verecek bir danışman yoktu bunları sormak için. Mazurdurlar. Ama bir şeye benim gönlüm razı olmuyor. Nedir o? Akşemseddin Sultan. Çünkü bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyoruz. Biz şöyle bir medeniyetin çocuklarıyız.
Oğul beni kır, Şeyh Edebali'yi kırma. O bizim boyumuzun ışığıdır. Terazisi dirhem şaşmaz diyen Ertuğrul Gazi'den itibaren Osman Gazi'yi bilmek isteyen Şeyh Edebali'yi bilmek borcundadır. Emir Sultansız Yıldırım Bayezid anlaşılmaz. İbni Kemal'siz Yavuz boştur. Aziz Mahmud Hüdayi'siz 4. Murat, Hacı Bayramı Veli'siz 2. Murat, Aziz Mahmud Hüdayi'siz Sultan Ahmet, okudu hocam. Nola tacım gibi başımda götürsem daim, kademi pakini ol Hazreti Şah-ı Resul'ün diyen padişah. Anlaşılmaz. Osmanlı'daki padişah vardır. Bir cihan padişahı, iki gönül padişahı. Cihan padişahı adaletle, muhabbetle cihan önünde diz çöktürür, döner gelir, gönül padişahının önünde diz çöker. Sultanlığı da orada bulmaz, burada bulur. Hükmettiği için sultan değildir, kölelik ettiği için sultandır. Bu keşke, keşke, bizim de bir suçumuz yok ki kardeşim. Karlofça Anlaşması'nın bütün maddelerini ezberlettiler. Ne işimize yarayacak? Çıkıp Viyana'ya niye gittik? Bir Allah'ın kulu anlatmadı bize. Niye gittik oralara? Onları bilseydik şunları da biliyor olacaktık. Hatta Yavuz Sultan Selim Han'ın padişahı alem olmak bir kuru kavgaymış. Bir veliye bende olmak cümleden âlâymış dediğini bilecektik ve böyle bir Akşemseddin yapmayacaktık o filmde. Biliyorsunuz Türk sinemasında mübarek adamın 3 tane özelliği vardır. O 3 özellikten bir tanesi eksik olursa adam mübarek olmaz. Birinci özellik bir kucak sakalı olacak, beyaz olacak, bir tek siyah olsa caiz değil, altında da göbek olacak. Bu. Akşemseddin de böyle yaptılar. Kösedir Akşemseddin. İkinci Murat Han, Hacı Bayramı Veli Hazretlerine der ki, hünkârım, fetih bize nasibi müyesser olur mu devlet? Sizi bilmem ama bizim köseyle Şehzade Mehmet'e belki. Fatih kundakta bebektir, Akşemseddin medrese talebesidir. Köse. Adamlar haklı, köse yapsalar biz inanmazdık. Ama köseden mübarek adam mı olur Allah aşkına? Bilinçaltımızda bu var çünkü, doğru. Neyse kabul ettik bunu, tamam, önemli değil. İkinci özellik nedir? Mübarek adam sislerin içinden gelir. Sis olacak, olmazsa olmaz. Allah aşkına. Ya sisle mübarekliğin ne alakası var diye ben hep düşünürüm. Şimdi illa sis olacak. Twitter'da yazmış çocuk, diyor ki eve bir sis makinesi aldım. STV dizileri gibi 24 saat manevi hava var diyor. Ama sis de onun ne alakası var arkadaş?
Siz Allah aşkına, Allah aşkına gecenin bir yarısı rahmetli babaanneniz ya da yaşayan dedeniz, babaanneniz teheccüd namazı kılarken odasının altından, kapının oradan sis sızdığını gördünüz mü? Gerçi ben de ayıp ediyorum, hani ne demek rahmetli babaanneniz ya da babaanneniz, dedeniz. Sizler teheccüd kılarken hiç seccadeden sis yükseldiği vaki oluyor mu? Böyle sorayım. Yok, böyle bir şey yok. İlle sis olacak, sisin içinden mübarek bir şey oluyor. Ya benim evliya görmüşlüğüm var. Mübarek hiç bulutların arasından gelmedi. Ama biri dese ki ya o yürüyünce bulutlar arkasından yürüyor arkadaş. Kainat arkasından yürüyor arkadaş. Eyvallah, az bile söyledim derim. Bak bu olur. Ama öyle bulutların içinden gelme zarureti yoktur. Öyle bir şey yoktur. Hadi onu da kabul ettik. Mübarekliği tam. Üçüncüsü yok, ona tahammül edemem. Ne o? Ses. Mübarek adam sesi diye bir şey var ya. Nasıl mübarek? Ya düşün şimdi, Fatih tespihin üstünde tepiniyor falan. Adam intihar edecek, alamamış İstanbul'u. Bir terapist lazım. Akşemseddin bu işi çözer diyorlar, getiriyor. Akşemseddin Fethin ilk gününden son gününe kadar Fatih'in yanından bir an ayrılmamıştır. Bebekliğinden itibaren Fatih'e İstanbul idealini aşılayan bizzat Akşemseddin Sultan'dır. Geliyor Akşemseddin, üzülme Fatih diyor, alacağız İstanbul'u. Bir de delillendirecek ya, bak bir de delillendirecek ya kafa. Bak Eyüp Sultan'ın da kabrini buldum diyor. İnsafsız fetihten sonra bulunmuş Ebu Eyyub el Ensari Hazretlerinin kabri. Hani Fatih bana inansın diye. Bak bana inanmıyorsan kabri de buldum, ona bari itimat et. Allah. Ya bu sesle Akşemseddin olur mu? Üzülme Fatih diyor. Akşemseddin dediğin şöyle gelir bak. Şöyle gelir. Gelsin. Üzülme Fatih. Fetih yakında nasibini müyesser olacak. Ses. Ses ille de bu sestir. Başkası olmaz, makbul değil. Çünkü TGRT'miz çektiği bütün evliya filmlerinde Evliya-i Kiram Hazaratının cümlesini bu dublaj sesiyle konuşturarak bizim bilinçaltımıza bunu işlemiştir. Derviş kapıdan girer, efendim rüyamda sizi gördüm. Ya yavrum. Orhan Gencebay Mecnun rolündedir. Gülşen Bubikoğlu Leyla, Leyla başını alıp gitmiştir. Leyla'lar başını hep alıp gider zaten. Puf, bulutların arasından bir ihtiyar çıkar. Üzülme yavrum. Sizin nikahınız bebekken ceylanların başında kıyıldı. Bak bu önemliyse Şimdi Allah var, ben küçüklüğümde tedirgin olurdum. Ya bu sesin sahibi bu ülkede yaşıyor. Bir şekilde karşılaşabilirsin. Düşün şimdi dolmuşa binmişsin, omzuna bir el dokun. Şu oradan bir tane. Aa, adamın aklı gider ya. Ya da yurda yetişeceğim, eve yetişeceğim, bir şey, gecenin bir yarısı Çanakkale taksiyi ıslık ettin, durdu bindin. Baba dedin acil yurda. Hangi yoldan yavrum? İnsan zanneder ki bu kadar gülerseniz şiiri bırakır stand-up'a başlarım. Şimdi insan zanneder ki böyle bir ses duysa takside, öldüm, mübarek beni karşıladı, sırattan. Bu ses böyle bir ses. Bu ses mühim bir ses. Gülme yavrum. Kalbiniz kararmasın. Şimdi bu sesin sahibi rahmetli Agah Ündür. Hadi hayırla yad etmeye de vesile olsun. Ya bu evliya-i kiram tehlikeli adamlardır. Çok güzel adamlardır. Seslerini seslendiren adam bile hayırla yad edilir senelerden sonra. Allah onlarla bir ünsiyet nasip etsin. Girişte bir şiir var. Çok hoşuma gitti. İlim. Şöyle okuyayım ama gülmeyin. Gülmek yok. İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin. Bu nice okumaktır. Son dörtlük. Yunus der ki, ey hoca, istersen var bin hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir. Bir gönüle girmek, Yunus dilinde bin kez hacca gitmekten evladır. O gönül herhangi bir gönül değildir. İçinde Allah'tan başkasının olmadığı bir gönüldür. Şems-i Sivasi, alacağınız olsun. Nefes nefese kalıyorum ama konuşuyorum. Bir daha kendinize böyle program hazırlarsanız beni mikrofon tutmak için davet etmeyin kardeşim. Şems-i Sivasi Hazretleri diyor ki, sür çıkar ayarı dilden ta tecelli ede hak. Padişah konmaz saraya, hane mamur olmadan. Şimdi eve bir misafir geleceği zaman bile dip köşe temizliği yapıyorsun, cam siliyorsun. Gönle Allah gelecek. Başkasının varlığını kabul eder mi? Etmez. Gayur. Kendinde, o gönül benim diyor. Kabe Halil'in evi.
Halil Kabe'yi yapalı beri içine bir kez girip oturmadı. Ama gönül benim evim. Gönül o gönül olacak ki verdiğimden beri içine benden gayrısı girmemiş olsun. O gönül sahibinin gönlü, Yunus'un dediği. Benim öyle bir derdim var, dua edeyim. Siz mübarek diyarın talebelerisiniz. Belki sizin amininiz hatırına gerçekleşir. Gönlüne girmek istediğim bir zat var. Bir dua edin de onun gönlüne gireyim ya. Amin inşallah. Bir amin der misin? Amin. Amin. Hepiniz mi? Olur. Amin diyenler de o gönlüne girsin ya Rabbi. Benden önce girsin hatta, ne diyeyim. Ha şimdi neyse. Hadi bu mevzuyu da kabul ettik. Akşemseddin böyle gelseydi bu sesle gelseydi tamamdı ama gelmedi, onu da kabul ettik. Bir tek şeye tahammül edemedim ben. O da şudur. Fatih İstanbul'a giriyor. Atın üstünde heybetli, artık almış İstanbul'u. Atın arkasında bir adam. Akşemseddin. Ayıp. Ayıp. Bu yapılmaz. Yani bu medeniyetin çocuklarına bu yapılmaz. Böyle bir medeniyetin çocukları bunu yapamaz. Adam Les Miserables diyor. Sefillerin romanını okutuyor tüm dünyaya. Sen Jean Valjean'ın romanını okuyorum zannederken 3-5 Şam'dan bahanesiyle boş başpiskopos Monsenyor Bienvenu'nun güzelliklerini sana okutuyor. Adam batıl dininin temsilcisini böyle göklere çıkartırken sen hak dininin hocasını bu medeniyetin çocuğu olarak o atın arkasında yürütemezsin. Olmaz. Kaldı ki şöyle bir şey var. Yavuz Sultan Selim Han çok celalli bir padişahtır. Celallidir. Yaşadığı devirde anneler çocuklarına Allah seni Yavuz'a vezir etsin diye beddua ederlermiş. Öyle celalli. O celalli padişah atıyla gidiyor. Benzer bir hadise. Yanında İbni Kemal hocası. Yer çamurlu. İbni Kemal'in atından bir çamur, Yavuz'un üstünde beyaz cübbe tak sıçramış. Allah var, İbni Kemal de çekinmiş padişahın gazabından. Dönüp diyor ki bu cübbeyi biz öldük de sandukamıza örtsünler. Ola ki rahmete vesile olur. Hocamın atından çamur sıçramış üzerine. İstanbul'a gidince varın Yavuz'un cübbesine bakın. Halil İnalcık Hoca dahil bir dolu tarihçi diyor ki o cübbe o cübbedir. Beyaz bir örtü vardır sandukanın üstünde. Çamur yoktur ama o örtü öyledir. Şimdi biz, evet biz buyuz. Hocasının atından çıkan çamuru şeref diye taşıyan adamlar. Ama yanlışların da doğru bir tarafı vardır. İnsana doğrunun ne olduğunu merak ettiriyor.
Bunu böyle yürütmeselerdi Akşemseddin'i, aslı nasıl olmuş diye ben merak etmeyecektim. Siz merak etmeyecektiniz. Şu anda aslını konuşmayacaktık. Aslı şöyle olmuş. Fatih atın üstünde, Akşemseddin Sultan yanında şehre giriyorlar. Yolun iki yanı Bizans'ın genç kızları, ellerinde çiçek. Padişaha çiçek atıyorlar. Fatih 21 yaşında toy. Akşemseddin heybet vakar. Padişah budur demişler. Çiçekler Akşemseddin'e. Mübarek mahcup, ben değilim diyor. Fatih, hünkâr biziz ama çiçekler ona layıktır demiş. Ona atın çiçek.